Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Yalan dizisinin üçüncü bölümünden yepyeni kareler getirdim. Yalan dizisi merak dolu ve heyecan dolu bölümüyle ekrana gelmeye devam ediyor. Sizler için yeni bölüm karelerini yayınlamaya devam ediyorum. Yepyeni diziden muhteşem kareler ve kamera arkası görüntüleri yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de Yalan dizisinden yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Birbirinden yeni set paylaşımlarını kanalımda izlemeye devam edin. Eğer sizler de anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.